Efendim, Beyaz TV ekranlarında yayınlanan Söylemezsem Olmaz programının sunucularından, yorumcularından Pınar Eliçe ve Didem Delen'e kimler neden iftira attı?
Efendim hepsi birazdan tabii ki Pınar Eliçe ile birlikte yayınımız olacak. Bizi izlemeye devam ediyorsunuz. Sadece aşağıdaki linke tıklıyorsunuz.
Ben Özlem UÇAR.
Efendim ben Hakan Taner ÇAPIN.
Efendim, bugün çok enteresan bir konu işleyeceğiz. Beyaz TV ekranlarında yayınlanan magazin programı Söylemezsem Olmaz sunucuları Pınar Eliçe ve Didem Delen'e ciddi anlamda bir itibar suikastı yapıldı. Bunun detaylarını birazdan Pınar Eliçe bizlere açıklayacak Hakan.
Evet.
Ve ilk defa da Mavi Magazin'de açıklayacak. Çünkü iddia demiyorum, korkunç iftiralar.
İftira. Evet.
Çünkü neden biliyor musun? Düşünün, ben yakinen tanıdığım için söylüyorum. 15 yaşından beri tırnaklarıyla kazıya kazıya bir isme gelmiş, bir yere gelmiş. 12 yıl Maxim Gazinosu'nda az solistlik yapmış. İki çocuk annesi bir kadına atılan iftiralar yenilir yutulur derecede değil.
Evet.
Benim de gerçekten çok canım acıdı. Şimdi Pınar Eliçe'ye bağlanalım.
Şimdi evet, bizzat kendisine şuradan bağlandığımız zaman bir soralım.
Bağlanalım. Şöyle.
O da net bir şekilde zaten kendisi cevaplayacaktır.
Evet.
Bakalım neler olacak şimdi.
Sevgili Pınar Eliçe, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sesin çok güzel geliyor. Çok sağ ol. Sesin çok güzel geliyor. Öncelikle geçmiş olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim Özlem. Çok sağ ol.
Pınar'cığım, istersen senden bir dinleyelim. Bayram sabahı, yani insanlar bayramda sevinçli, keyifli gün geçirirken sen bir kabusla uyandın.
Evet, bayramın 3. günü ailemle beraber evimdeyken bir sabah neye uğradığımı şaşırdığım bir haberle uyandım. Dostlarım tek tek aramaya başladı. Önce algılayamadım. Ne oluyor dedim. Soruşturma diyorlar, fuhuş operasyonu diyorlar, işte yasaklı madde satıcılığı diyorlar. Yani bir insana bel altı vurulacak, artı suç unsuru teşkil edecek bütün suçlamalarla karşı karşıya kaldım. Ve önce algılamaya çalıştım. Ne oluyor? Ne yapılmaya çalışılıyor? Onu bir anlamak istedim. Sonrasında yaptığımız araştırmalar neticesinde şimdi öyle bir şey yapılmış ki Özlem.
Hı hı.
Bayramın 3. günü hiçbir savcıya, hiçbir avukata, hiçbir resmi kuruma ulaşamıyorsunuz.
Doğru.
Yani bu özellikle yani bu bayram günü bu düğmeye basılmış. Sonrasında kendi çabalarımızla, kendi relasyonlarımızla, kendi araştırmalarımızın sonucunda Sözcü Gazetesi'ni baz alarak Sözcü Gazetesi'nde çıkan bir haberi bütün sosyal medya ve bütün ana arter haberlere yayıldığını gördük. Ve sonra yaptım.
Toplam 120 gazete sanırım.
Efendim?
Toplam 120 basında çıkmış değil mi? 120.
120, evet. Yani bu bir tuşa basılmış. Ve ne enteresandır ki Sözcü Gazetesi'nde bayram günü sanki bir deprem olmuş, bir afet olmuş, 3'ü 25 geçe bu haberi giriyorlar Özlem.
Gece. Gece tabii.
Wow.
Gece 3'ü 25 geçe bu mümkün değil, olabilecek bir şey değil. Yani az çok ben de bir basın kuruluşunda 5 yıldır çalışıyorum. Ancak bir afet, bir deprem, bir savaş olması lazım ki böyle bir haber bu saatte çıksın.
Son dakika gibi. Doğru.
O yüzden tabii ki baktık ortada bir şaibe, enteresan bir şeyler var. Tabii ki avukatlarımıza ulaştık ama yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Salı gününü beklemek durumunda kaldık şikayetlerimizde bulunmak için. Sonrasında yapılan araştırmalarda maalesef ki biliyorsun ki ben Beyaz TV'de Söylemezsem Olmaz programında görev alıyorum yorumcu olarak. Buradaki yapımcı şahsın bir organize iş yaptığı ortaya çıktı. Kendisi işine son verildiği için yaptığı şeylerden ötürü artık bilemiyorum nedendir ne değildir. Ben giderken gemi yandı limanı da yakayım mantığıyla böyle bir mesnetsiz ve iğrenç bir komploya kurban gittik. Bu yalnız
İftira. Organize işe girer biliyorsun değil mi? Çeteciliğe organize işe girer.
Evet, organize şekilde bu yapılmış. Yani burada bir tek kişi yok. Yani burada 3-4 kişinin bu işin içerisinde olduğu tespit edildi. Şu an zaten olay savcılıkta araştırılıyor ve şikayet dilekçelerimizde bulunduk. Mahkemeler açtık. Tabii ki tekzip yayınları yayınlanmaya başladı. Çünkü hemen yani resmi makamlara müracaat ettik. Böyle bir soruşturma var mı? Yani ben bile kendimle şüpheye düştüm biliyor musun Özlem? Acaba böyle bir soruşturma var mı diye ya.
Şimdi ben de onu soracaktım. Peki sen...
Kendimden şüpheye düşürdüler beni. Psikolojim bozuldu.
Evet.
Ailemin psikolojisi bozuldu. Kızımın bozuldu. Yani böyle bir ahlaksızca, böyle bir şiddet nasıl yapılabilir bir insana? Ve sonra araştırdık ki bunun hiçbir dayanağı yok.
Çok haklısın.
Hiçbir şekilde böyle bir soruşturma yok.
Böyle bir soruşturma yok.
Ben zaten resmi belgelerle bunu ispat ettim.
Yok.
Bu bir. İkincisi, tabii ki buna sebep olan insanların, bu şahısların, bu şahsın diyeceğim daha doğrusu adını bile anmak istemiyorum. O kadar tiksiniyorum. Ve bununla beraber buna alet olan, bu işin içerisindeki olan bütün isimlerin tespiti yapıldı. Şu an olay hukukta, savcılıkta, mahkemelerde. Ben Yüce Türk Adaletine inanan, mahkemelerimize, savcılarımıza güvenen bir insanım. Bu işin peşini bırakmayacağım. Çok büyük tazminatlar bekliyor bu insanları. Çünkü hala bu şahısların uzantısı olan medya kuruluşlarında bu haberlerin kalkmaması için direniyorlar.
Peki sevgili Pınar Eliçe, peki sevgili Pınar Eliçe, ben şunu da sormak istiyorum size.
Dirençliğini de teslim ettik. Efendim?
Bu saldırının amacı ne?
Evet.
Ana.
Bu saldırının amacı şöyle söyleyeyim.
Evet.
Ben yaklaşık 5 yıldır Beyaz TV'de çalışan bir yorumcuyum.
Hı hı.
Dönem dönem yaz dönemi çalıştım, dönem dönem kış dönemi.
Hı hı.
Son bir yıldır da bir fiildir söylemezsem olmazdı programındayım. Bu programdayım diye sabah 5'te kalkıyorum.
Evet.
İşime gidiyorum. İşimi iyi yapmaya çalışıyorum. Ama tabii ki şimdi biz ekran yüzleri olduğumuz için burada bir hiyerarşi var. Şimdi bu programın yapımcısı bütün metinleri öncesinde hazırlar. Yani bizim bilgimiz bile olmadan kendisi düzenler.
Hı hı.
Biz ancak toplantıda konuları ve ne konuları işleyeceğimizi biliriz ve şöyle bir 4-5 aydır şöyle bir şey vardı. İşte bunun içinden geçin. Bunu böyle yapın, buna böyle hakaret edin. Bu bana çok ters gelmeye başlamıştı ve partnerim Didem Delen. Dedi ki ya biz neden elimizde bir belge olmadan bu insanları suçluyoruz?
Saldırıyoruz.
Neden? Sonradan anladık ki bizi bir tetikçi olarak kullanmaya çalışan bir şahıs var. Bu da yapımcı. Dedi ki biz bunu böyle bu şekilde yapmak istemiyoruz dediğimiz noktada eski tetikçilerini getirmek uğruna bizi oradan kovdurmaya çalıştı. Ama kurumumuz bizden memnundu, bizden bir şikayeti yoktu. İşimizi iyi yaptığımız için herhangi bir sorunumuz olmadığı için bizim kalmamızı istedi. Hal böyle olunca da bize nasıl ben bunları kovdururum? Ha ben bunları bel altı vurayım, bunların ahlakıyla vurayım, pis yalan haber yapayım, bunlar gider dedi. Ama maalesef kendi kazdıkları kuyuya kendileri düştüler. Eğer siz temizseniz, temizde kaldıysanız hiçbir güneş balçıkla sıvanmaz maalesef ki. Böyle bir gerçeği var.
Pınar'cığım burada araya girmek istiyorum. Dedin ki daha önceki kişileri getirmek adına dedim.
Tabii.
Şimdi bu
Daha önceki kişileri
bayramda Ece Erken'le Bilal Özbilge yapımcı Bilal Özbilge adını da saklamaya gerek yok.
Evet.
Kıbrıs'ta bu videoları gördük. Ece Erken'in ve Bilal Özbilge'nin paylaştığı videolardan gayet şen şakrak, sus şakaları yaparak eğlendiler. Yani sizin bu haberler çıktığı gün sanki bir nispet yaparcasına bir videolar izledik biz.
Evet.
kutlama mı yaptılar?
Yani artık bilemiyorum adını sen koy.
Adını sen koy, doğru.
Vallahi herkes kalbinin ekmeğini yer Özlemciğim. Ben şunu bilir, şunu söylerim ki ben her zaman için yapıcı olan bir tarafımdır, naifimdir, iyiyimdir, insanlara karşı toleranslıyımdır. Ama benim de bir sabrım var gerçekten. Benim sabrımı çok zorladılar. Yani benim ölmemi istediler. Bakın ölmemi istediler. Neden? Ne uğruna? Neden? Neden? Bunu çok sorguladım. Neden? Yani bu kadar kolay mı? Yani bu kadar kolay olmamalı hiçbir şey ya. Ben 35 yıllık sanat hayatımda bir tane skandala karışmış bir işim değilim, kadın değilim. Ben 17 yıl mesleğine ara vermiş, çocuklarını büyütmek adına ara vermiş bir kadın. Bu bana neden yapılır? Bir kadına, bırakın bana. Aslında bu tür olaylara maruz kalan çok kadınlarımız da var. Onu da sonrasında gelen destek mesajlarında gördüm. Ha, bir tek Pınar İliç'e Didem Delen değilmiş. Bunu gördüm. Ve ben gerçekten bu davanın sonuna kadar arkasında olacağım. Her ne kadar aklansam da, her ne kadar bunun bir komplo, bir iftira olsa bile ben bunu yaşadım.
Pınar'cığım bir şey sormak istiyorum.
Ya
Çok özür dilerim. Dedin ki resmen beni öldürmek için yapılan bir oyundu.
beni ölmemi istediler, evet.
Çünkü neden? Şunu söyleyeyim. O kadar ağır iftiralardı ki karakteri sağlam olmayan bir insan gerçekten intihar edebilirdi.
Tabii canım.
Edebilirdi.
Tabii ki.
Evet. Edebilirdi. Bakın hem benim ölmemi istiyorlar, ölmüyorsam da bir daha ekmek paranı kazanama. Yani öyle şeylerle suçlandım ki. Yani Allah kimsenin başına.
Tabii kolay değil.
Yani fuhuş, uyuşturucu, terör
Bu ne ya? Yani hayır, uyuşturucu satıcısı.
satıcısı.
Vallahi
Bir kere mantıken bir insan bunları yapıyor olsa neden fuhuş yapar? Fuhuş yapıyorsa ona niye be? Ya inanır mısın, kavram kargaşası yaşadım kafamda, beynimde.
tabiri caizse Voltron.
Peki kaç kişi bu? Bu kaç kişilik bir grup? Aşağı yukarı.
En az 4 kişi. En az 4 kişi.
4 kişi.
En az 4 kişi.
Bu isimler belli oldu mu Sayın Eliçe?
Evet belli ama şu an olay yargıda ve bir süreç var, savcılık süreci var.
Evet.
Bütün HTS kayıtları, konuşma kayıtları, banka kayıtları, kime kim ne vermiş, hepsi şu an soruşturmada ve araştırmada.
Anladım.
Bu insanlar hapis yatacaklar. Bakın söylüyorum size.
Anladım.
Bunlar böyle tazminat mazminat değil. Bu insanlar hapis yatacaklar. Ve hapis yatmaları için elimden gelen, zaten hukuki süreci başlattık, delillerimizi verdik, kanıtlarımızı da verdik. Biz kendi savcılara verdik bunu. Yani bunlar hapis yatacaklar.
Hı hı.
Çünkü bunlar çok büyük bir suç işlediler. Mesleklerini kullanarak.
Evet. Peki Sayın İliçe, şu an ruhsal olarak nasılsınız?
Şu an itibariyle diyebiliriz. Buyurun.
Ne açıdan?
An itibariyle şu an nasılsınız ruhsal olarak?
Ruhsal olarak vallahi ben yapı olarak biraz şeyimdir.
Evet.
Kriz anında çok güçlenirim. Önce onu çözmeye çalışırım ama bu bende herhalde büyük bir travma olacak.
Hı hı.
Artık hiç kimseye güvenmiyorum. Artık çantamı bile ortada bırakmıyorum. Arabamı valeye vermiyorum. Bakın valeye vermiyorum.
Evet.
Nasıl bir komployla karşı karşıya kalırım diye valeye vermiyorum.
Bu çok önemli bir şey biliyor musun? Bakın ne kadar insan ne hale gelmiş.
Evet, yani psikolojik olarak
Tamam. Bu tabii tabii.
Ama bu olay intihara bile sürüklerdi kişiyi.
çok büyük bir travma geçiriyorum.
Aynen öyle.
İntihara dahi sürüklerdi.
Evet, evet.
Sayın Eliçe'nin bu da karakterinin.
Şu an kızım da ben de psikolojik destek alıyoruz. Bakın kızım da etkilendi. Her ne kadar bu olayların doğru olmadığını, çünkü benim kızım da bir hukukçu, mezun oldu bu sene, avukat.
Evet.
O bile yani şok geçirdi. Yani anne dedi şu an acayip başka bir türlü staj yapıyorum şu an dedi. Yani ailemizin içinde böyle bir stajı yapacağım aklıma gelmezdi dedi kızım.
Doğru.
Doğru.
Pınar'cığım, ben açılışta şunu söylemiştim. 15 yaşından beri tırnaklarıyla kazıya kazıya bir yere gelmiş. 12 yıl Maxim gibi bir yerde astrolistlik yapmış ki kolay değildir.
Tabii ki.
Kolay değildir. O kurtlar camiasında dimdik ayakta kalmış bir kadın olarak sana yapılan bir şey hani yenilir yutulur cinsten değil.
Evet.
Sen camiayı çok iyi biliyorsun ama bu kadarını beklemiyordun sanırım.
Bu kadarını beklemiyor. Yani olabilir hani ne bileyim bir ilişkim olur, ilişkim yazılır. Bu böyle bir şey değil Özlem. Bu gerçekten itibar suikastinin bile başka bir türlüsü. Yani diyorum ya ölmemi istediler benim ya. Yani ben psikolojik olarak güçlü bir kadın olmasaydım veya ben gerçekten hani nasıl söyleyeyim yani her kadın güçlü olacak diye bir şey yok. Ya ben bu kadar güçlüyken bile benim bile şu an psikolojimi bozduysa bu olay.
Tabii ki.
Yani düşünemiyorum. Çok şeylere mal olabilirdi bu olay. Yani nasıl kötü insansınız ya? Bu nasıl bir kötülüktür? Bu nasıl bir kötülükle beslenmedir?
Peki sevgili Pınar, her şey bir koltuk ve para uğruna mıydı?
Her şey koltuk, evet. İnsanların kişisel hırsları, egoları, bu nasıl söyleyeyim, yani manipülasyonlar, yani bu aslında bu insanların tedavi edilmesi gerekiyor. Bizlerin değil bakın bu insanların.
Evet. Burada bir şey daha sormak istiyorum. Bu
Narsist bir insanla çalışmanın sonucu bunlar.
yaşanılan bu vahim olaydan sonra şunu sorguladın mı? Ya ben birazcık kötü olabilir miyim artık ya? Çok iyi niyetliyim, çok vericiyim, çok yardımseverim. Ben seni yakından tanıdığım için bunları söylüyorum. Gerçekten de Pınar'ın cebinde 5 lira varsa 3 lirasını sana verir. Bak.
Yani aynı yemez yedirir. Çok iyi bir misafirperverdir. Fedakardır. Bu yaşanan olaydan sonra kendini biraz sorguladın mı?
Şimdi ben bu yaşanan olaydan sonra zaten birçok insanı eledim ve elekten geçtim. Çok insan elendi. Zaten artık etrafımda toplasan beş parmağa geçmeyecek kadar dostlarım dediğim insanlar var. Her zaman vardı. Baktım ki gene onlar var. Onu söyleyeyim. Şimdi ben iyilikte kalmaktan her zaman için yanayım. Çünkü ben kötü yaşadığım, kötü insanların bana yaşattığı bu olaylardan dolayı istesem de kötü olmayacağım. Ama tabii ki çok daha dikkatli olacağım. Ve kötü insanlara iyilik yapmamayı öğrendim ben. Yani kötü insanları kalkındırmayacağız. Kötü insanları
Beslemeyeceğiz.
ya iyilik yaparak onlara daha fazla kötülüğe teşvik etmeyeceğiz.
Evet.
Evet. Peki evet, geçtiğimiz günlerde yapımcının eşi bir video yayınladı ve dedi ki eşim kovulmadı, gayet de rahat çalışıyor, siz kendinize bakın, siz kovuldunuz dedi.
Ben bunu öğrendim. Hayır, hayır, biz kovulmadık. Biz sezon sonu yaptık. Ve biz kurumumuzla hiçbir sorunumuz yok. Kurumumu çok seviyorum. Onlarla alakalı hiçbir problemimiz yok. Ve biz yine çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ama kendisinin iş akdi sonlandı.
Bir de insanlar şunu bekliyor, neden yapımcı değil de eşi açıklama yapıyor?
Sonlandı.
Bu da enteresan.
<laughs> Enteresan yani.
Demek ki yani o kadarını bilemem. Demek ki bilemiyorum herhalde, ya eşi meşhur olmak istiyor. İki tane açıklaması var. Ya da bilemiyorum neden. Kendisine sormak lazım ama demek ki söyleyecek bir şey yok. Zaten söyledikleri de bir şey yok. Söyledikleri şey yine bel altı vurmalar. Yani ben zaten basın açıklamamda her şeyi aşağı döktüm koydum. Onların cevabını versinler. Hala yine böyle bel altı vurarak işte yok öyledir, yok böyledir, yok oğlu seninle niye konuşmuyor, yok bilmem ne olmuyor. Ya sen boş ver, geç onları. Benim ailem beni ilgilendirir. Ne olup ne olmadı. Sen kendin için yapılan, sana söylenen şeyler var, onların cevabını ver.
Peki burada evet,
Hala bel altı vurma, algı operasyonu, hala bir magazin olayları. Ya ne magazini ya?
olay bambaşka bir boyut.
Magazini geçti bu olay.
Evet.
Bu olay magazin değil, bu olay bir yani şiddet. Bu bir suç.
Ölüme sürüklemek diyelim biz bu. Ölüme sürüklemek.
Suç, suç. Özlem, suç işlediniz siz ya. Bu bir suç. Suç örgütü gibi bir şey bu yani.
Peki Pınar'cığım, bir açıklamanda şu vardı. İstersen buna cevap vermeyebilirsin. Benim kendi, o yapımcı için söylüyorum. Benim kendisi ödediğim paraların dekontları elimde.
Evet.
Bu yapımcıya sen para ödedin mi?
Evet.
Neden ödedin? Yani ne istedi mi? Bu elektriğin mi kesildi, doğalgazın mı kesildi? Hani vardır ya biz de vicdan yaparız böyle.
Ya şimdi bunları zaten ben bütün bu olayların hepsini savcılığa delil olarak sundum. Yani şu anda yargıda ya bir de olay.
Evet.
Ama ben de bunu yaptım çünkü ben insanım. Sen biraz önce ne dedin? Eğer ki bir insan benden daha mağdur olduğunu söylüyorsa ben ona yardım etmeden duramam.
Eder, eder, eder.
Cebimde 5 lira olsa al 2,5 senin derim. Benim yapım böyle. Yani ben de kandırıldım.
Evet.
Benim de duygularımla oynandı. Yani yeri geldi ben de tehdit edildim. Eğer ki sen bunları yapmazsan işinden olursun. Eğer ki bunu söylemezsen seni manipüle ederim.
Tehditler.
Ben bunlarla 5 aydır o ekrana çıkarken kan kustum, kızılcık şerbeti içtim. Kimse bunu bilemez ne yaşadığını.
Vallahi
Ama susmamız gerekiyordu çünkü bir şeyler vardı. Beklememiz gerekiyordu.
Peki Pınar'cığım şu an bir tehdit telefonları falan alıyor musun veya sosyal medya üzerinden?
Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Hem avukatım tehdit edildi. Bütün basındaki olumlu haber yapan herkes ne hikmetse tırnak içerisinde tehdit ediliyor kendisi tarafından, bu şahıs tarafından ve eşi tarafından. Hangi gazeteci arkadaşım bu konuyu ele alsa konuşmayın, etmeyin, sizi mahvederiz diye tehditler geliyor. Kaldırın bu haberleri diye tehditler ediliyor. Siz kimsiniz ya? Kimsiniz siz?
Zor, zor.
vallahi sevgili Eliçe,
Ama bundan gerçekten ben kendi adıma konuşuyorum. Alnının akıyla bu işten tertemiz bir şekilde çıkacaksın. Açtığın bütün davaları da kazanacaksın. Buyur Hakan'cığım, soracağın soruları alalım.
Kesin kazanacağım ve kazandığım bütün tazminatları da şiddete uğramış kadın derneklerine, böyle kadın dernekleri var. Şu an kadınlar çok arkamızda, dernekler arkamızda, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Onlara bağışlayacağım.
Ne güzel, ne güzel.
sevgili Eliçe tabii ki öncelikle tekrardan geçmiş olsun.
Onlara bağışlayacağım. Çok teşekkürler.
Allah beterinden saklasın diyeceğim ama bunun daha ne kadar daha beteri,
Daha beteri var mı?
Daha beteri yok, daha beteri yok.
değil mi? Daha beteri yok çünkü. Tekrardan geçmiş olsun. Bize ayırmış olduğun vakit için de çok teşekkür ediyoruz sana.
Çok sağ olun.
Son olarak şunu söylüyorum. Sen tırnaklarıyla gelmiş bir kadınsın. Dimdik ayakta duran bir kadınsın. Ailesi de hatta ben biliyorum anneannesine dahi bakan bir kadınsın. Sen her zaman var ol. Yolun açık olsun, bahtın açık olsun, bereketin bol olsun diyorum. Allah doğrunun yanındadır.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten eğer biraz böyle sinirlendiysem de kusura bakmasınlar, gerçekten bu konu beni evet yıprattı ama bir tarafım da zaten çok şeydi yani rahattı çünkü böyle bir olay yok, anlatabiliyor muyum? Vicdanım rahat yani. Ama tabii ki Allah hiç kimsenin başına vermesin ama hiç kimse de benim başıma gelmez demesin. O yüzden kimseye güvenmesinler bu hayatta, ben onu anladım.
Sen dimdik dimdik ayakta ol.
Kendimden başka kimseye
Senin ailen sana yeter. Etrafında kimse olmasa bile gerek yok.
Evet abla.
Dimdik annen yanında.
Evet abla.
O çok güzeldir. Annenin koruması, kollaması.
Çok teşekkür ediyorum.
Tabii.
Bu arada hayırlı uğurlu olsun sizin de yayınınız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Seni seviyoruz. Sen her zaman var ol.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ ol.
Bay bay.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal
Hoşçakalın.
Bay bay.
Sayın Eliçe. Evet sevgili Eliçe gerçekten bütün açıklamalarını en iyi şekilde bize sundu.
Ya.
Yani bak
Ben bunun üzerine hiçbir şey söyleyemeyeceğim.
değil mi? Neler olmuş, neler yaşanmış. Yani
Ya ölüm dedi ya, ölüm. Ve benim ölmemi istediler dedi.
şimdi bakın ya diyorum ya sevgili Özlem, o kadar böyle şey olaylar var ki ya bir koltuk için. Ya öyle değil mi? Bir koltuk için.
Para için. Koltuk ya.
Para için yani çok tuhaf bir şey.
Koltuk. Kimler geldi, kimler geçti bu camiadan.
Gerçekten çok tuhaf bir şey. Yani kadın dediği gibi senin hatta dediğin gibi karakteri eğer ki birazcık zayıf olsaydı, birazcık düşük olsaydı yani bu pozisyonla, çünkü suçlamalar çok yüksek.
Kesin intihar ederdi. Mesela benim, bak Hakan, kendi adıma konuşuyorum. Yayını da kapatacağız. Ben çabuk böyle darmadağın olan bir insanım. Ciddi söylüyorum.
Evet.
Allah korusun. Ben bunun binde birini yaşasaydım atmıştım kendimi. Kolay değil.
Allah korusun.
Ama yok, kolay değil.
Allah. Değil tabii.
Değil.
Tabii ki değil.
Bir de aileye sana destek, bir ailesi destek olmayan insanlar var.
Tabii canım var herkes.
Hiç kolay şey değil.
Can ciğer değil. Doğru.
Yani ama dediğim gibi doğru duvar yıkılmaz. O yüzden de lütfen lütfen insanların haklarına, hukuklarına tecavüz etmeyin.
Adalet. Evet, adalet mutlaka yerini bulacaktır diyoruz. Efendim bugün tabii ki birazcık belki de programımız bugüne kadar yapılan 6-7 programdır. İlk defa bu kadar uzun süreli bir program içerisine girdik.
Ama Pınar Eliçe bize de içini döktü, açıklamalarda bulundu.
Evet.
Çok güzel bir yayındı. Pınar Eliçe'nin de Allah diyorum yolunu açık etsin.
Evet sağ olsun. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Peki efendim.
Gidelim mi biz de?
Gidelim.
Hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Efendim bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.